Kaybolan Eşyalar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak diyarlarda, bir şehirde, 8 yaşında meraklı mı meraklı bir çocuk yaşarmış. Adı Deniz'miş. Deniz'in dünyada en sevdiği şey oyuncaklarıyla oynamak ve çizim yaparak hayal kurmakmış. Ancak Deniz'in bir sorunu varmış. Odası her zaman dağınık olurmuş. Oyuncaklar yerde, çoraplar koltukta, boya kalemleri yatakta, defterler halının üzerinde. Hatta annesi bile içeri girince, "Ay Deniz, bu dağınıklık ne böyle?" der dururmuş. Deniz bir gün okuldan eve koşarak gelmiş. Çünkü sınıf öğretmeni en sevdiği çizgi film karakterinin resmini çizen çocuğa renkli kalem seti hediye edeceğini söylemiş. Deniz çok heyecanlanmış. "Ben kesin kazanırım," demiş kendi kendine. Ve eve gelir gelmez hemen masasına oturup çizmeye başlamış. Çizmiş, boyamış, gölgelendirmiş. Sonunda harika bir resim olmuş. Resmi güzelce çantasına yerleştirmiş. Ertesi gün okula gidip resmi öğretmenine teslim etmek için sabırsızlanıyormuş. Ertesi sabah uyanır uyanmaz hemen çantasına koşmuş. Ama bir bakmış, koyduğu yerde bulamamış. Panikle odasında çantasını aramaya başlamış. Yatağının altına bakmış. Her yer Lego parçalarıyla doluymuş. Dolabın içine bakmış. Her yer attığı kıyafetler ve aralarına karışan boş atıştırmalık paketleriyle doluymuş.
Masasının altına bakmış. Her yer defterler, kalemlerle doluymuş. Oyuncak kutusuna bakmış. İçi darmadağın oyuncaklar, çoraplar, çoraplar ve daha çok çorapla doluymuş. Ama çanta hiçbir yerde yokmuş. Deniz ne yapacağını bilmeden üzgün bir halde yatağına oturmuş. Çantasını bulamadığı için resmi de o gün öğretmenine teslim edemeyecekmiş. Üzgün üzgün düşünürken o sırada tuhaf bir şey olmuş. Ve Deniz'in yatağı sallanmaya başlamış. Odanın duvarı pamuk şekeri gibi dalgalanmış. Ve bir anda yumuşacık bir rüzgar esmiş. Deniz, Deniz, kaybolanların ülkesine hoş geldin, diye bir ses duymuş. Gözlerini açtığında bambaşka bir yerdeymiş. Denizin karşısında koskocaman bir şehir varmış. Ama tuhaf bir şehir. Evlerin duvarları kitap ve defterlerden yapılmış. Yollar renkli renkli çoraplarla döşenmiş. Lambalar kopmuş oyuncak parçalarından oluşuyormuş. Ve yanından bir minicik masa takvimi koşarak geçmiş. Ben de bir zamanlar Deniz'in odasındaydım ama kayboldum, demiş. Ardından sarı bir boya kalemi konuşmaya başlamış. Beni yatağın altına attı, sonra da hiç aramadı, diye şikayet etmiş. Deniz ne olduğunu anlamaya çalışırken karşısına kırmızı, pompon saçlı, çok tatlı ama bir yandan ciddi görünen bir karakter çıkmış. Adı Toplu Top'muş. Toplu Top, Deniz'e biraz sert ama hüzünle bakmış. Bu ülkeye gelen her çocuk eşyalarını kaybettiği için burada kaybolur. Sen de odanı dağınık bıraktığın ve birçok eşyanı kaybettiğin için buraya geldin. Deniz şaşırmış.
Ama ben çantamı bulamazsam yarışmaya katılamam, demiş. Toplu Top elindeki altın kum saatini çevirmiş. Süre işliyor. Çantanı burada bulabilirsin. Ama bulmak için akıllıca davranman gerekiyor. Kaybolan eşyaların seni affederse çıkış kapısı açılır. Deniz hemen etrafta koşmaya başlamış. Minik kitap defter apartmanına girmiş. Çorap yollarından geçmiş. Kırık oyuncak köprüsünden atlamış. Kocaman bir çorap duvarına yaslanmış. Mor bir cetvel hüzünlü bir sesle onunla konuşmuş. Beni en son ödev yaparken kullandığını hatırlıyorum. Sonra halıya attın ve bir daha oradan almadın. Deniz utanmış. Özür dilerim. Sen bana ödevlerimde gerçekten çok yardımcı oldun. Seni çekmecedeki yerine geri koyacağım. Ve yerini hep bileceğim. Cetvel sevinçle gülümsemiş ve yolun devamı açılmış. Sonra boya kalemlerinin köyüne varmış. Kalemler hep birlikte denize bakmış. Her renk kalem bir ağızdan konuşmaya başlamış. Hep yere düştük. Kapaklarımız kayboldu. Bizi asla yerden almadın. Hatta üstümüze bastın. Deniz hepsini tek tek kucaklamış. Boya kalemlerim, aslında ben sizi çok seviyorum. Hepinize söz veriyorum. Artık masamdaki kalemlikte olacaksınız. Kalemler mutlulukla çığlık atmış ve renkli konfeti yağdırmış. Yol parlamış ve deniz ilerlemiş. En sonunda büyük bir meydana gelmiş. Meydanın ortasında bir çanta kulesi varmış. Ve Deniz'in çizdiği resmin içinde olduğu okul çantası en tepede duruyormuş. Ama çantanın önünde kocaman bir oyuncak dinozor nöbet tutuyormuş. Dinozor seslenmiş.
Ben odanı çok severdim. Diğer oyuncaklarını da çok severdim. Ama sen beni bir yığının altında unuttun. Sesimi duymadın. Beni hiç oradan çıkarmadın. Ve sonra kendimi burada buldum. Deniz gözleri dolarak oyuncak dinozoruna yaklaşmış. Özür dilerim Dino. Seni kaybettiğimin farkında bile değildim. Ama seni görünce ne kadar özlediğimi fark ettim. Seni o yığının altından çıkaracağım. Ve yine eskisi gibi oyun arkadaşım olacaksın. Dinozorun gözleri parıldamış ve çanta kulesinin önünden çekilmiş. Deniz'e okul çantasını uzatmış. O zaman çantanı alabilirsin. Tam çantasını eline aldığı anda her yer ışıl ışıl olmuş. O yumuşak rüzgar tekrar esmiş. Deniz gözlerini açtığında yine odasındaymış. Odası hala çok dağınıkmış. Ve çantası, evet, bir oyuncak dinozorun altında duruyormuş. Dino'nun. Deniz hemen yığının altından Dino'yu ve çantasını çıkarmış. Gülümsemiş. Demek gerçekten kaybolanlar ülkesine gitmişim. Ve kaybettiğim tüm eşyalar beni affetmiş. Sonra hiç düşünmeden harekete geçmiş. Etrafa saçılmış tüm oyuncakları kutularına, boyaları kalemliğe, çorapları sepete, kitap ve defterleri raflara yerleştirmiş. Dolabını toplamış. Kıyafetlerini katlayarak düzenlemiş, çöpleri çöpe atmış. Odası mis gibi olmuş. Annesi içeri girince şaşkınlıkla, "Deniz, burası harika. Ne oldu bugün böyle?" Deniz gururla gülümsemiş. Artık odam hep toplu olacak anne. Çünkü odamı ve eşyalarımı, oyuncaklarımı, her şeyimi çok seviyorum.
O günden sonra Deniz gerçekten sözünü tutmuş. Her oyunundan sonra oyuncakları toplamış. Çizim yaptıktan sonra boya kalemlerini yerine koymuş. Yatmadan önce 5 dakikalık mini toplama yapmayı alışkanlık haline getirmiş. Ve en güzeli neymiş biliyor musunuz? Bir daha hiçbir şeyi kaybolmamış. Çünkü odası Deniz'e arkadaşlık eden eşyalarıyla artık hep huzurlu ve düzenliymiş. Gökten 3 top düşmüş. Biri odasını düzenli tutan çocuklara, biri eşyalarını iyi kullanan, temiz kullanan çocuklara, biri de bu masalı dinleyen tatlı dinleyicilerime. Ve böylece bu masal da burada bitmiş.